Merhabalar. Bugün böyle bir Clio'muz var. Clio'ya pasta cila yapacağız. Aracın boyası çok çok kötü durumda. Arabada sanki vernik kalmamış ya, mat duruyor. Farlar bu şekilde. İnşallah içi pis değilse bunları güzel bir şekilde parlatırız. Ama içine müdahale edemiyoruz. Bu farlar aydınlatmaz bile ya. O kadar kötü durumda ki. Şöyle gösterelim. Şurasında ezik var. Burayı içten bastıracağız dışa gelirse. Orada yapmaya çalışacağız. Normalde boyasız göçük düzeltme de yapıyoruz ama yani ustamız var, yaptırıyoruz ama bu arabaya yapılmayacak. Bu araca sadece pasta cila yapılacak. Bir de farları parlatacağız. Boyada çok fazla şey var. Vernik atmış. Şuralarda falan hep vernik atmış. Bu vernik atmalarına yapacak bir şeyimiz yok ama boyasını parlatacağız aracın. Aracın pasta cilasını bitirdik. Sonuç bu şekilde. Farları hatırlıyorsanız arkadaşlar çok kötü durumdaydı şu an. Gayet güzel oldu. Araç kendine geldi ya, rengi falan. Çok kötü matlaşmıştı. Ufak tefek boya hataları var ama en azından araç bir parladı yani. Boyayı kurtardık aracın. Şey olmuştu, iyice güneş yanığına dönmüştü yani. Yavaş yavaş güneş yanığı olacaktı. Şu an gayet güzel oldu. Şimdi şuraları mat siyah sprey boyayla boyayacağız. Buraları boyadıktan sonra daha da güzel olacak, tamamlayacak birbirini. Şimdi oralar çok sırıttı. Araba çok kötü durumdaydı. Oralar sırıtmıyordu. Şimdi arabayı yaptıktan sonra oralar sırıtmaya başladı. Neyse, oraları da boyayalım. Sonra tekrar bir video çekeriz.